Zannedersem bunun herhalde sonu gelmeyecektir. Çünkü Elazığ'ın ara eleman sıkıntısı çok büyük.
Evet.
Ve e, tabii ki ileride e, daha farklı e, bölümler için e, eğitimler de verilmeye devam edilebilir diye düşünüyorum.
Kesinlikle Serkan Bey haklısınız. Şimdi tabii biz e, bilişim sektöründe, daha önce muhasebe sektöründe, dış ticaret sektöründe, e, ön büro elemanı noktasında çeşitli e, kurslarımız oldu bu döneme.
Tabii.
Yani bugüne kadar sanıyorum üç bine yakın sertifikalı eğitimlerimiz oldu. Yani o ihtiyaçlara göre onları yapıyoruz tabii. Ee, odamızın bu performansı aslında Türkiye Odalar Borsalar Birliği'nin de dikkatini çekmiş durumda. Şimdi e, yürütülen bir Avrupa Birliği projesi kapsamında Türkiye Odalar Borsalar Birliği Türkiye genelinde beş ilde sürekli eğitim merkezi kuracak. Bahsetmiş olduğunuz konu, yani iş dünyasının o ara eleman ihtiyacını karşılanması noktasında işte halk eğitim merkezleriyle, milli eğitimle, üniversiteyle, organize sanayi bölgeleriyle falan sürekli iletişim ve etkileşimi olan bir yapı oluşturuyor Türkiye Odalar Borsalar Birliği.
Çok iyi.
Biz de dedik ki biz de bu beş ilden biri olmak istiyoruz. Onlar da açıklamış oldukları forumlar var. Doldurun, değerlendirme kriterleri var, ölçütleri var bunların. O ölçütler ve kriterlere göre değerlendirileceksiniz. Talebiniz ona göre alınacak.
Evet.
Biz Elazığ'ı Türkiye genelindeki beş proje merkezinden biri olarak o projeye dahil etme başarısını gösterdik. iki bin on bir yılının sanıyorum Ocak ayı itibariyle de merkezin kurulma işlemleri başlayacak.
Çok güzel.
Merkez ne yapacak? Merkez sadece işsiz gençlere yönelik eğitimlerin yanında eğiticilerin de eğitimini gerçekleştirecek. Şimdi bizim en büyük sıkıntılarımızdan biri de bu. Hmm. Yani eğiticilerimiz işte dönem içerisinde mevcut müfredat doğrultusunda almış oldukları eğitimler de yetersiz. Ve, veyahut almış oldukları eğitimler sanayinin iş dünyasının taleplerini karşılayamıyor. Biz bu, burada eğiticilerin de eğitimini gerçekleştireceğiz. Bunların bilgi ve deneyim paylaşımları noktasında e, Avrupa'nın çeşitli ülkelerine gönderilmesini, orada staj faaliyetlerine katılmalarını da sağlayacağız. Aynı eğitim merkezi kapsamında iş dünyamızın içerisinde yer alan sanayicilerimiz, iş, iş adamlarımız da kendi yetiştirmek istemiş oldukları personellerini istedikleri ülkeye bizim bu projelerimiz doğrultusunda gönderme şansına sahip olacaklar. Tüm giderleri, masrafları ofis tarafından karşılanmak üzere.
Evet.
Bu çok önemli bir hizmet olacak Elazığ açısından. Yani önümüzdeki dönem içerisinde Elazığ'da herhalde, herhalde şunu söyleyebiliriz. Nitelikli ara eleman ihtiyacı kalmayacak diye düşünüyorum.
Evet. Peki projede e, şunu da ekleyelim. Elazığ Ticaret ve Sanayi Odası dışında e, Hangi kurumlar yer alıyor?
Projemizin e, ortaklarından biri Fırat Üniversitesi Enformatik bölümümüz. Orada çok değerli hocalarımız var. Bu projenin hazırlanması noktasında gerçekten çok ciddi katkıları oldu. Çok ciddi destek verdiler projeye. Özellikle eğitim müfredatlarının oluşturulması noktasında çok büyük katkılar oldu, destekler oldu. Proje uygulama süreci içerisinde de aktif olarak yer alıyorlar. Projeyi müşterek yürütüyoruz zaten üniversitemizle birlikte. Bir diğer proje ortağımız Türkiye Bilişim Derneği. Türkiye Bilişim Derneği kendi alanda Türkiye'de söz sahibi olan tek kurum. E, bilişim üzerine bir proje uyguluyoruz biz. Dedik ki Türkiye'deki en deneyimli kurum da bizim ortağımız olsun.
Evet.
Onun bilgi, beceri, deneyimlerinden istifade edelim. Bu doğrultuda biz proje kapsamında on iki ay boyunca yirmi bir ayrı seminer gerçekleştireceğiz Serkan Bey. Bu seminerlerimiz tüm halkımıza, ilgililere, herkese açık seminerler. Türkiye Bilişim Derneği tarafından verilecek. Neler var? İşte kariyer danışmanlığı var, e-ticaret var. Bilişimin her alanında olduğu gibi iş dünyasının güncel sorunlarıyla alakalı yirmi bir ayrı semineri organize edeceğiz bu proje kapsamında.
Evet. Evet.
Bunlar da tüm halkımıza açık olacak. Projemizde iki de iştirakçimiz var. Bu iştirakçilerimiz de yine konularıyla alakalı. Biri Fırat Teknokent, sağ olsun Erhan Akın hocamız yine projemize çok ciddi katkıları var, destekleri var. Diğer proje ortağımız da Bildemak Bilgisayar Şirketi. Bunların da projedeki rolleri projemizin eğitim ve staj noktalarında kendi kurumsal altyapı imkanlarını projeye sunacaklar.
Evet. Yani e, güzel yerlerden iyi destekler de alınarak.
Kesinlikle projemizin ayakları yere oturuyor. Yani eğitim ayağında Fırat Üniversitesi.
Evet.
İşte Bildemak Bilgisayar önemli bir kurum, deneyimli. Teknokent staj konusunda ve Teknokent'in bir başka seçmemizin nedeni de aslında kursiyerlerimizi düşünerek. Yani kursiyerlerimiz orada staj yaptığı zaman oradaki işletmeler kursiyerlerimizi görsünler, tanışsınlar.
Hı hı hı. Evet. Hı hı.
Belki hayatında hiçbir bilişimle alakalı bir firmayı görmeyen bir kursiyer gitsin orada ortamı görsün, tanışsın. Şirket sahibi de kursiyeri görsün. Performansından memnun kalırsa kurs sonunda onu istihdam etsin. Zaten bizim projemizden en büyük beklentimiz o. Yani iki yüz kırk öğrencimizin yüzde ellisinin iş sahasında görmek istiyoruz.
Ve inşallah görürsünüz de yani ben.
S S K'lı olarak bunların kayıtlarını görmek istiyoruz.
Evet.
Bunları iş dünyasına katmak istiyoruz. Bizim birinci önceliğimiz, hedefimiz bu. O yüzden söylüyorum yani biz burada aylık olarak işte o iki yüz üç yüz lirayı almak için gelmekten ziyade bunu ben kendime meslek edineyim. Bu benim mesleğim olsun.
Tabii ki.
Ben bilişim sektöründe yer almak istiyorum. Bu düşüncede olan insanları alacağız. Ve neticede demin sordunuz, ben oraya atladım aslında. Yani hani para da var, çok talep falan olacak, nasıl seçeceksiniz dediniz. Projemizin mantığı içerisinde, yani sunmuş olduğumuz projemizde taahhüdümüz var. Demişiz ki biz projemizi iki yüz kırk öğrenci alacağız ama iki yüz kırk öğrenciden fazla müracaat olursa biz bunları sınava tabi tutacağız. Mülakat ya da yazılı sınava tabi tutmak suretiyle en başarılı olanları yukarıdan aşağı sıralayarak alacağız.
Evet.
Şu anda da gidişat onu gösteriyor.
Öyle mi?
Yani sınav yapılacak gibi.
E, olacaktır herhalde.
Yoğun bilgi söz konusu.
Olsun. Olsun diyelim inşallah ve sınav sonucunda da iki yüz kırk öğrenci de ben inanıyorum ki iki yüz kırkı da Elazığ'da mutlaka e, proje sonunda iş bulacaklardır. İş imkanı mutlaka bulacaklardır diyelim.
İnşallah temennimiz o. İnşallah.
E, son olarak neler ekleyelim Ethem abim benim? Neler söyleyelim proje hakkında?
Vallahi proje e, Elazığ'a hayırlı olur inşallah. Bu diğer kurumlara örnek olur. E, çarpan etkisi yaratır diye düşünüyoruz. Çünkü hı hı. diğer kurumlarımızın e, Avrupa Birliği projesi uyguladıktan sonra olarak ilgisinin arttığını gördük. Yani iki bin dokuzda örneğin özel idare bünyesinde bir ofis oluşturuldu. Ofis aracılığıyla biz, Sayın Genel Sekreterimiz oraya çok ciddi katkılar sağladı sağ olsun. Biz o ofis aracılığıyla kurumlara yönelik aşağı yukarı yirminin üzerinde eğitim verdik. Hı hı. Ticaret odasından biz üç kişi eğitimlere katıldık eğitmen olarak. Üniversiteden hocalarımız vardı. Milli Eğitimden hocalarımız vardı. Özel idarenin e, proje deneyimi olan elemanları vardı. Ve o deneyim Elazığ bugün ellinin, elliye yakın projeyi yürüten bir il haline getirdi.
Evet.
Sanıyorum Avrupa Birliği projelerinde herhalde ilk beşe, ilk ona girecek bir il konumundayız. Yani bunlar da bu eğitimlerin, bu çalışmaların, bu faaliyetlerin neticesinde oldu. Projemizde de e, önceliğimiz, beklentimiz o. İldeki proje sayısı artsın. Hı hı. Çünkü ilimizin bu projelere ihtiyacı var. Çok yoğun bir ilgi var. E, keşke proje sayımızda bu projenin bütçesi bin öğrenciye hizmet verebilecek bir bütçesi ol-, olsaydı da biz böyle bir seçme kriterine girmeden tüm öğrencilerimizin taleplerini alabilseydik. Yaş sınırı olmadan alabilseydik.
Evet. Evet.
Ama proje say-, sayısı artıyor, kurum sayısı artıyor, proje veren kurum sayısı artıyor. Dolayısıyla ben bir eğitim almak istiyorum diyen her birey mutlaka kendisine uyacak bir eğitim bulacağını ben e, ümit ediyorum. Bu düşüncelerle işte bir yılı bitiriyoruz. Önümüzdeki yılın inşallah memleketimize, ilimize, tüm halkımıza hayırlı olmasını temenni ediyorum. Son olarak söyleyeceğim bunlar. Zaman ayırdınız, bize bu fırsatı verdiğiniz için de çok teşekkür ediyoruz efendim.
Şerefle. Küçük bir şey daha, müracaatlar da Elazığ Ticaret Sanayi Odası'na yapılıyor.
Evet, evet, evet.
Muhtemelen sizi bulacaklardır herhalde, değil mi?
Tabii zaten e, Serkan Bey hem afiş yaptırdık bu konuda. Elazığ'ın e, muhtelif yerlerinde asıl hem broşürlerimiz var.
Evet.
Dağıtılıyor bu broşürlerimiz. Tüm teknik bilgiler hem buralarda var hem Elazığ Ticaret Sanayi Odası'nın web sitesinde var.
Evet.
Fırat Üniversitesi'nin web sitesinde yer alıyor. Hı hı. Dolayısıyla bilgilendirme noktasında ben bir sıkıntı olduğuna ihtimal vermiyorum.
Evet. Artık bundan sonrası müracaatlara ve tabii ki seçilecek olan iki yüz elli E, kişiye kaldı.
Evet, evet. iki yüz kırk.
iki yüz kırk mıydı? Ha, iki yüz kırk kişiye kaldı diyelim, evet.
Evet.
on kişi de ben bıraktım. Şimdi diyecekler on kişi de sen söyledin, hadi iki yüz elli olsun gibisinden.
İnşallah. <laughs>
Efendim ben teşekkür ediyorum. Şeref verdiniz.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Hayırlı yayınlar diliyorum. Tüm izleyicilerimize hayırlı akşamlar diliyorum.
Başarılar diliyoruz. Evet.
Sağ olun.
Gençlerin Yüzü Bilişimle Gülüyor isimli projeyi hep birlikte dinledik. Elazığ Ticaret ve Sanayi Odası'nın hazırlamış olduğu bir proje. Efendim Sayın e, Oda Basın ve Halkla İlişkiler ayrıca proje yönetici, yöneticimiz Ethem Yalın abimiz buradaydı ve gayet de güzel bir şekilde projeyi açtık, anlattık sizlere. Artık müracaatlar başlıyordur, sel gibi gidecektir. İnşallah iki yüz kırk kişi de istihdama elverişli olup Elazığ'da istihdam edilerek az önce de bahsettiği gibi Ethem abinin inşallah biz S K'da onların sigortalarını yatıyor halde göreceğiz. Onların da yüzü gülmüş olacak. Efendim görüşünceye dek şimdilik hoşçakalın.
Türkiye'de uluslararası kalitede sağlık hizmetlerini toplumun her kesimine ulaştırmayı hedefleyen Medical Park Sağlık Grubu, herkes için sağlık misyonuyla uzman ekip ve modern tıp teknolojisiyle Türkiye'nin dört bir yanında güvenilir hastaneciliği halkla buluşturuyor.